VAN'da Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri çerçevesinde açılan bir standta yer alan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sakalı şerifi vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü.
Sanat Sokağı'nda açılan standa yer alan Sakalı Şerif'i görmek isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Sakalı Şerif ziyarete açılmadan önce bir konuşma yapan Van Müftüsü Osman Artan, Kutlu Doğum Haftası'nın her yıl 14-20 Nisan tarihleri arasında düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandığını söyledi.
Tabi burada biz Sakal-ı Şerif'i böyle bir ibadet niyetiyle Sakal-ı Şerif'i öpmek değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatırasını anlamak, hatırasını canlandırmak ve Peygamberimizin o güzelliğini hatırımıza getirmek bakımından şey yapıyoruz. Yoksa Sakal-ı Şerif'i öpmek dinen caiz değil. Sakal-ı Şerif'e böyle ibadet kastıyla bir şey yapmak dinen caiz değil. Ve Sakal-ı Şerif vesilesiyle Peygamberimize salatu selam getiriyoruz, onu hatırlıyoruz ve onun sünnetiyle yaşamanın gayreti içerisinde oluyoruz.
Kurdelenin kesilmesinin ardından Sakalı Şerif ziyarete açıldı. Sakalı Şerif'i ziyaret eden bazı vatandaşlarsa gözyaşlarına hakim olamadı.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da düzenlenen Kutlu Doğum Haftası programına ise Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu ve yaklaşık 10 bin kişi katıldı. Bardakoğlu konuşmasında Kutlu Doğum Haftası'nın önemine değindi.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da Kutlu Doğum Haftası çerçevesinde düzenlenen programa 10.000 kişi katıldı. Programa Türkiye'den Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Bardakoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Viyana Büyükelçilik yetkilileri, Avusturya'da Hristiyan Demokratlar olarak bilinen Halk Partisi, çok sayıda bürokrat ve iş adamları katıldı. Program Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı ve konuşmalarla devam etti. Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Bardakoğlu, Viyana Kutlu Doğum Haftası çerçevesinde halka hitaben bir konuşma yaptı.
Bu hafta Türkiye'de yaklaşık 13 bin kutlu doğum programı, faaliyeti, etkinliği var. 2 gün önce Trabzon'da, Giresun'da, Ordu'da ve ülkemizin her yerinde kutlu doğum faaliyetini başlattık, yad ettik ve bütün insanlarımız Peygamber Efendimizin getirdiği o evrensel rahmet etrafında birleştiler. Ve sizlere de Türkiye'den, ana yurttan kucak dolusu selam getirdim.
10.000 kişinin katıldığı programda unutulmaz dakikalar yaşandı.